iki bin on sekiz yılında Nijerya'da meydana gelen bir cinayet tüm ülkeyi derinden sarstı. Genç araştırmacı Odimila Medu'nun trajik ölümü özellikle üniversite topluluğunda büyük bir şok etkisi yarattı. Odimila başarılı bir öğrenci olarak ön plandayken bir sabah komşuları onun evinden çıkmadığını fark etti. Bu durum çevresinde bir alarm zilleri çalmaya başlamıştı. Komşular hemen yetkililere haber verirken polis hızla olay yerine ulaştı. Polisin yaptığı incelemelerde Odimila'nın cansız bedeni evinde bulundu. Bu korkunç tablo ailesi ve arkadaşları için dayanılmaz bir acıydı. Olay sadece bir cinayetle sınırlı kalmayıp toplumun güvenliği üzerine derinlemesine bir sorgulama başlattı. Cinayet soruşturması o an itibarıyla başlamıştı ancak başlangıçta elde edilen ipuçları yetersiz kalıyordu. Her detay dikkatlice incelenirken yetkililer güvenlik kameralarının kayıtlarını gözden geçirmeye karar verdiler. Bir süre sonra kameraların kaydı incelendiğinde dikkat çeken bir görüntü ortaya çıktı. Olay günü Odimila'nın apartmanına girip çıkan bir kişinin varlığı kayıtlara geçti. Bu kişinin Odimila'nın tanıdığı biri olduğu ve eve girdiği saat ile cinayet saatinin örtüştüğü belirginleşti. Bulgular soruşturmanın seyrini değiştiren bir dönüm noktası oldu. Bu tesadüfi görüntü cinayeti aydınlatmada yeni bir umut ışığı sundu. Polis hemen şüpheliyi yakaladı ve sorgulamak için gözaltına aldı. Olayın detayları gün yüzüne çıkarken şüpheli, Odimila ile aralarında geçen bir tartışma sonrasında cinayet işlemiş olduğunu itiraf etti. Mahkeme deliller karşısında şüpheliyi ağır bir şekilde cezalandırarak ömür boyu hapis cezası vermeye karar verdi. Odimila Medu'nun cinayeti sadece bir trajedi değil, aynı zamanda teknolojinin adalet sistemindeki rolünü de ortaya koydu. Bu olay toplumu harekete geçirirken insanların adalet arayışını pekiştirdi. Güvenlik kameralarının birçok suçun çözümündeki önemi bir kez daha gözler önüne serildi. Yaşananlar toplumun güvenliği ve bireylerin korunmasının ne denli önemli olduğunu gösterdi. Gelecekte benzer trajedilerin yaşanmaması ve herkesin güvenli bir yaşam sürme hakkına sahip olması dileğiyle bu olay bir dönüm noktası oldu.